Hepinize arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox sekizinci Annual Bloxy oyununa serverlar güncellendi, oyunda güncellendi ve birkaç eşya alabiliyoruz şu anda. Hemen sizlere bu eşyaların nasıl alınacağını göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'dakiler bu videoyu canlı canlı izliyorlar. kırk beş kişi şu anda bu videoyu izliyor. Siz de Discord'a, Discord'a gelerek bu şekilde etkinlikte erkenden katılabilirsiniz. Ve ayrıca de Discord'umuz şu an sekiz Robux çekişi var. Siz de Discord'a gelerek Robux çekişine katılabilirsiniz. Şimdi hemen sizlere göstermeye başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak buraya geliyoruz. Şu şekilde geldim. Countdown kısmı açıldı. Şu zaten şurada gördüğünüz, bakın şurada işte göstereyim sizlere. İşte uzay gemisine gittik geldik ve burası açıldı artık. Ve buraya geldiğim an bana Winning Smile'ı verdi arkadaşlar. Ve hemen buradan geliyorum, makineye tıklıyorum arkadaşlar ve bakalım bana ne verecek. JParty Plushie'yi vermesi gerekiyor ama bana Winning Smile da verdi. Bakın JParty Plushie'yi da verdi bana. Ee, hemen Winning Smile niye verdi bilmiyorum ama sanırım buraya geldiğimizde bize Winning Smile'ı verdi. Bilmiyorum, direkt buraya geldim ve bana Winning Smile'ı verdi. Demin farklı bir hesaptan denedim. Oradan da Winning Smile verdim. Görmüş olduğunuz iki tane eşyamızı almış olduk arkadaşlar. Şekilde alt tab atıp sizlere göstereceğim. Şu anda eşyalar inventörümüze eklenmiyor. E, hatta baktım demin inventörümüze gelmiyorlar. Evet arkadaşlar, kendi hesabıma JParty Plushie geldi. Görmüş olduğunuz gibi biraz gecikmeli geliyor. Dediğim gibi Winning Smile da yakında gelir. Hatta bakayım Winning Smile gelmiş mi? Winning Smile daha gelmemiş ama JParty Plushie gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde e, JParty Plushie de geldi arkadaşlar. Gecikme olduğu için gelmemiş. Şimdi hemen videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama badge olarak geldiler. Büyük ihtimal zaten biraz bug olduğu için belki gecikme vardır. Badge olarak geldikten sonra gelecektir. Bakın JParty Plushie ile Award Winning Smile'ı direkt görmüş olduğunuz gibi aldım. Bir tane daha eşya vardı. Imagination Core vardı. Onun nasıl alındığını tam öğrenemedim. Ama öğrenirsem arkadaşlar onun da videosunu çekeceğim. JParty Plush ile Winning Smile'ı görmüş olduğunuz gibi direkt aldım arkadaşlar. Bu şekildeydi. Direkt Winning Smile'ı buraya gelir gelmez verdi bana. Demin yan hesaptan da direkt gelir gelmez verdi. İki tane eşya bu şekilde almış olduk. JParty Plush için buraya gelip E basarsanız size veriyor. Birkaç kere deneyin. Serverdan çıkır yapın. Tekrar deneyin. Böyle alabiliyorsunuz. Videomuz bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Bu eşyalar avatara gelmedi ama bejleri geldi. Hatta göstereyim size, bakın bejleri geldi ama avatar, avatara gelmedi. Belki biraz gecikme vardır, bug vardır, bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Discord'a gelirseniz bununla ilgili farklı bir açıklamalar da yaparım. İlerleyen zaman yani belki hala hesabımıza eklenmezse bununla ilgili bir duyuru yaparım. Videomuz bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. İki tane eşyayı almayı sizlere gösterdim. Hoşçakalın. Bay bay.